Nestağfirullah, nestaizu billah, bismillah, velhamdülillah, ve salatu ala Resulillah. Bizleri iman nimetiyle şereflendiren, büyük badireler atlatmamıza rağmen hala bu topraklarda istiklal ve hürriyetimiz içerisinde özgürce yaşamamızı nasip eden Rabbimize hamdolsun.
Amin.
Ne olursa olsun pes etmememiz gerektiğini bize gösteren, bu konuda en güzel örnek olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve bütün peygamberlere salat ve selam olsun. Tenezzül buyurup davet ettiğiniz için sizlere, sabır gösterdikleri için de izleyicilerinize dünya ve ahiretin sıhhat ve afiyeti ikram bulunsun.
Amin hocam. Teşekkür ederim.
Mucize nedir? Aciz bırakmak demektir. Normalde düzensel giden bir yol vardır. O yolda bir anda bir tümsektir mucize. Kişiyi kendine getirmesi için. Bazen çok iyi şoför olmanıza rağmen trafikteyken gözünüz uyur. Bazen gönlünüz uyur. Gözünüz açıktır, dalarsınız, aklınız gitmiştir.
Evet.
O anda hafif böyle sol tarafa geldiğiniz zaman tak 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 ederse ne oluyor dersiniz. İşte mucize Allah'ın peygamberlerine verdiği, kişilerin uyumakta olan gözlerini ve gönüllerini silkeleyen olağanüstü hallerdir. Malum Araf suresinde Allah her peygamberden ilk peygamber ve atanız Adem, son peygamberiniz de Ahmet diye söz almış. Ve onlar da ümmetten anlamış. Bugün muharref olan Tevrat'ı açtığınızda orada hala Peygamber Aleyhisselam'ı anlatan sıfatları görebilirsiniz. Hala Matta'da ve Yuhanna'da Peygamberimizi İncil'lerde anlatan vasıfları görebilirsiniz. Demek ki Peygamber Aleyhisselam son peygamber olması hasebiyle birçok kavramdan zaten desteklenmiş. Buna rağmen yine Allah Azze ve Celle bazı mucizeleri de ikram etti. Lakin Peygamber Aleyhisselam'ın en büyük mucizesi Kur'an'dı. Nestağfirullah, nestaizu billah, bismillah, velhamdülillah, ve salatu ala Resulillah. Bizleri iman nimetiyle şereflendiren, büyük badireler atlatmamıza rağmen hala bu topraklarda istiklal ve hürriyetimiz içerisinde özgürce yaşamamızı nasip eden Rabbimize hamdolsun.
Amin.
Ne olursa olsun pes etmememiz gerektiğini bize gösteren, bu konuda en güzel örnek olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve bütün